Sayın Cumhurbaşkanımız, Genel Başkanımız seçim süreciyle ilgili olarak partide, genel merkezimizde çalışmalarını sürdürüyor. Tabii bu çerçevede genel merkezimizde pek çok hareketlilik oluyor. Doğal olarak da basın mensubu arkadaşlarımız bununla ilgili bilgi istiyorlar. Bugün e, Mehmet Şimşek arkadaşımız, değerli bakanımız, e, Cumhurbaşkanımızı ziyaret etti. Bu vesileyle de yukarıya bize bir sürü soru iletti arkadaşlarımız. O sebeple bu açıklama yapma ihtiyacını duydum. Öncelikle şunu belirtmeliyim ki Mehmet Bey'in e, AK Parti Genel Merkezi'ne gelmesi olağanüstü bir gündem değil. Kendisi çok değerli bir arkadaşımız. Beş, geçmişte beraber hükümetlerde görev yaptık, hükümetlerimizde. Halen de kendisi aktif siyasetten ayrıldıktan sonra da çok sık görüştüğümüz, çok değerli bir kardeşimiz, birikimi olan, vizyonu olan bir arkadaşımız. Dolayısıyla bugün buraya gelmesi olağanüstü bir gündem değil. Gayet normal bir gündem. Mehmet Bey Cumhurbaşkanımızla görüştü. Sizler şunu merak ediyorsunuz, aday olacak mı diye. Kendisi siyasetten ayrıldıktan sonra e, pek çok işle meşgul. Ayrıca bazı sivil toplum örgütlerinde de sorumlulukları var. E, ayrıca bir e, iş dünyası ile ilgili olarak da yürüttüğü işler var. O sebeple Mehmet Şimşek Bey aktif siyaseti düşünmüyor. E, bununla ilgili olarak kendisi e, aktif siyasi hayattan ayrılırken zaten kararının bu olduğunu ifade etmişti. E, ondan sonra da meşguliyetleri arttı. Gerçekten dünyanın çeşitli yerlerinde, çeşitli sivil toplum kuruluşlarında önemli danışmanlıklar yapıyor. Dünyada geliştirilen politikalara katkı veriyor. Aktif siyaseti düşünmediğini ifade etti. Ama Sayın Cumhurbaşkanımızın e, parti politikalarımıza ya da hükümet politikalarımıza dönük olarak herhangi bir şekilde beyan ettiği, emrettiği her konuda yardımcı olmaya hazır olduğunu, her türlü katkıyı vereceğini, her türlü çabayı göstereceğini, emek sarf edeceğini bir kere daha ifade etti. Dolayısıyla dediğim gibi olağanüstü bir durum yok Mehmet Bey ile ilgili. Mehmet Bey zaten gelip giden bir arkadaşımız buraya. Bizim kendisiyle dışarıda da görüştüğümüz bir arkadaşımız. Aktif siyaseti kendisi düşünmüyor. Bugünkü görüşme çerçevesi aynı zamanda şeydi. Yani ben Cumhurbaşkanımızın parti politikaları olsun, hükümet politikaları olsun, ekonomi politikaları olsun bu konuda uygun göreceği politikalara destek vermeye, birikimini yansıtmaya, katkı sağlamaya hazırım dediği bir çerçeve arkadaşlar.
Bundan sonra da bu tür görüşmeleri bekleyebiliriz.
Zaten bu görüşme dediğim gibi Mehmet Bey'le biz zaten görüşüyoruz. Çok değerli bir arkadaşımız kendisi. Yani sürekli görüştüğümüz bir arkadaşımız. Belki E, basın önünde olmayınca bu bir olağanüstü bir hava, bir de seçim zamanı olunca olağanüstü bir hava e, yaratıyor. Yani bir araya gelip e, dünyadaki meseleleri tartıştığımız, Türkiye siyasetini konuştuğumuz, e, dünyadaki ekonomik gelişmeleri düzenli olarak konuştuğumuz, e, muhabbet ettiğimiz yakın bir arkadaşımız. Kendisi aktif siyaseti düşünmüyor ama e, arzu edilen her konuda tabii ki destek vermeye hazır olduğunu beyan etti.
Bir de ne çerçevede, desteğin çerçevesi nasıl olacak? Yani bir bugün teklifte mi bulundu Sayın Cumhurbaşkanı?
Hayır hayır, bugünkü şeyde e, görüşme yapıldı. Kendisi eğer aktif siyaseti arzu etseydi tabii ki e, partimizin e, bütün mekanizmaları Mehmet Bey'e açıktır. E, görevlerimiz açıktır. Ama kendisi aktif siyaseti zaten bırakmıştı ve aktif siyaseti bırakma kararına devam ediyor Mehmet Bey.
Peki efendim, Cumhurbaşkanı'nın bugün e, Sayın Mehmet Şimşek'i e, aktif siyasete davet etme yönünde bir e, isteği, arzusu oldu mu?
Zaten biliyorsunuz siyasi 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 gündem çıkan haberleri okuyorum arkadaşlar.
Cumhurbaşkanı yardımcılığı.
Yani şöyle bir bakanlık teklif edildi, böyle bir yardımcılık, böyle somutlaştırılan bir konu yok. Dedi, dedi öyle bir somutlaştırılan konu da yok.
Başdanışmanlık gibi.
Mehmet Bey şu anda yürüttüğü görevleri kendisinin gerek iş dünyasıyla ilgili, gerek dünyadaki çok önemli think tanklarda, çeşitli danışma kurullarında önemli görevleri var. Hem de birden çok görev var. O görevlere devam ediyor. Aktif siyaseti düşünmüyor ama her zaman gerçekten kendisi çok değerli bir arkadaşımız. Benim memleketime katkı sağlamak için elimden ne gelen varsa AK Parti açısından, hükümetimiz açısından, Cumhurbaşkanımız açısından ben buna hazırım dedi.
Efendim bugün Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın sürpriz bir, bir diğer görüşmesi daha vardı.
Efendim,
E, M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli ile bir araya geldi.
Ha.
E, hemen öncesinde Yeniden Refah Partisi'nin Cumhur İttifakı'nda olmayacağına yönelik bir açıklaması vardı. Bu konu mu ele alındı? Cumhur İttifakı'nın genişleyip genişlemeyeceğine yönelik yeni bir gelişme var mı?
bir de ek olarak
Yine şuna, ha?
Hüdapar'la ilgili.
e, ek olarak Hüdapar'la ilgili bir gelişme var mı ve yeniden Refah'la tamamen kapılar kapatıldı mı, bir görüşme daha yapmayı düşünüyor musunuz?
Yine şu e, şu çerçevede söyleyeyim. E, sizin cümlenize dönük olarak söylemiyorum ama e, Sayın Cumhurbaşkanımızla Sayın Devlet Bahçeli'nin görüşmesine sürpriz görüşme diyorsunuz. Sürpriz görüşme yok. Gayet olağan görüşmeler bunlar. Daha da e, sık görüşecekler. Çünkü seçim sürecinde istişare edilmesi gereken, değerlendirilmesi gereken pek çok konu oluyor. Cumhurbaşkanımız kendilerini ziyaret ediyor. Kendileri e, külliyede kabul ediyor. Ve tabii ki Cumhur İttifakı içerisinde bu değerlendirmeler oluyor. Geçen sefer de gördünüz e, Sayın Destici geldi, bir e, değerlendirme yapıldı. E, bu değerlendirmeler böyle arkadaşlar. E, Yeniden Refah Partisi ile ilgili e, süreci daha önce yaptığım açıklamada olumlu bir atmosferde ilerlediğini söylemiştim. Daha sonra çeşitli sebeplerle kendileri böyle bir karar aldı ve bugün de e, Genel Başkanlarının aday olduğunu açıkladılar. Dolayısıyla bu açıklandıktan sonra o süreç kendisi kendi içerisinde kapanmış oldu. Onun dışında Sayın Cumhurbaşkanımıza destek beyan eden Bütün siyasi partilerle görüşmelerimiz sürüyor. Tabii ki burada bir değerlendirme yapmak gerekir. O da şudur. Arkadaşlar, ittifak demek koalisyon kurmak demek değildir. İttifak demek partilerin kendi kurumsal yapılarını lağvetmesi ve tek bir parti haline gelmesi demek değildir. Burada herkesi bağlayacak olan nedir? Bir ittifak bildirisi yayınlayacağız. Diyeceğiz ki bizim ittifakımızın, Cumhur İttifakı'nın ilkeleri, ittifak prensipleri bunlardır. Biz bu ilkeler çerçevesinde seçime gidiyoruz. Partileri bu bağlayacak. Ee, Cumhurbaşkanımızın tabii ki sık sık vurguladığı tek vatan, tek millet, tek devlet, tek bayrak bunun en büyük başlığı olacak. Ve pek çok politika konusu oraya. Yoksa detay politikalarda bir partinin programında şu var, bir partinin diğer programında bu var. Bunların yarıştırıldığı, mukayese edildiği, herhangi e, tüzüklerin, programların mukayese edildiği bir süreç değil. Sonuç olarak partiler Sayın Cumhurbaşkanımızın adaylığına destek vererek bir ittifak çerçevesi ortaya koymuş oluyorlar. Bu ittifak çerçevesinin ne olduğu da tabii ki bu bildiriyle birlikte milletimizle paylaşılmış olacak ve ittifak e, ittifakımızı seçim sürecinde bağlayıcı olacak olan bu olacak. Tamam arkadaşlar.
Efendim,
Olağanüstü bir durum yok. Her şey kontrol altında.
D S P ve ANAP'la bir görüşme bekleniyor mu?
Beyanname
Bir de Refah Partisi, Yeniden Refah Partisi ile uzlaşılamayan konu, çeşitli konular var demiştiniz.
Arkadaşlar,
Vekil sayısı konusu mu?
arkadaşlar o konular iki parti arasındaki, yani bunlar özel görüşmeler olduğu için onlar bizde kalsın. Nihayetinde iki taraf belli bir centilmenlik çerçevesinde konuşuyor. Bunlar olabilir. Gayet doğaldır. Her partinin kurumsal kimliği var. Biz bütün bunlara rağmen bütün siyasi partilerin tabanlarında olan bütün siyasi partilere gönül vermiş vatandaşlarımızın oylarına talibiz. Bu çerçevede politikalarımızı yürütmeye, Cumhurbaşkanlığımızın adaylık sürecini, Cumhur İttifakı'nın milletvekillerinin adaylıkları açıklandığı zaman o adaylık sürecini bu çerçevede yürüteceğiz. Diğer sorduğunuz partilerle ilgili bir görüşme trafiği oluşursa ben size buraya ineceğim her zamanki gibi açık bir şekilde bilgi vereceğim. Ee, yürüyen süreçler var. Ee, bazı sorular henüz başlamamış süreçler var. Onları kendi mahremiyeti içerisinde, çünkü bu bizim tek taraflı bir tasarrufumuz değil. Herkese saygı duymak durumundayız. Karşılıklı olarak bunları değerlendirmek durumundayız. Sadece şunu söyleyebilirim. Buradan o kadar soru geliyor ki bazen haklısınız siz de tabii görevinizi yapmaya çalışıyorsunuz. Fakat olağanüstü bir durum yok. Bir sürpriz yok. Her şey olağan akışı içerisinde. Biz e, yirmi yıldır seçimlere giren bir partiyiz. E, mekanizmalarımız belli, kurallarımız belli, kurumlarımız belli, çalışma şeklimiz belli. Her şey zamanlı bir şekilde devam ediyor.
Efendim, e, Sayın Cumhurbaşkanı yarın Yüksek Seçim Kurulu'na e, adaylık başvurusunda bulunacak.
Bununla ilgili e, yarın herkes e, gelişmeyi görecek. Tamam arkadaşlar.
Mehmet Şimşek sorusuna bir ek yapabilir miyiz?
Buyurun.
Tüm desteği vereceğini söylediniz. Beyanname hazırlık süreci de devam ediyor. Nisan ayı içinde sanıyorum açıklanacak. Yazım aşamasında Mehmet Şimşek'in ekonomi başlığı altında desteği olacak mı?
Mehmet Bey'in çok sevildiğini anlıyorum. Bundan da büyük bir memnuniyet duyuyorum. Benim çok değerli bir kardeşim. Mehmet Bey'le ilgili bu kadar seve, bu kadar e, Mehmet Bey'le ilgili bu kadar se, e, soru gelmesi sevindirici.
Twitter'da T T oldu efendim.
Kendisi de bunu hak eden bir arkadaşımız e, gerçekten. Fakat bu kadar gündem olmak <laughs> onu biraz üzebilir. Çünkü çok e, şey bir arkadaşımızdır. Böyle gündeme gelmeyi de sevmez. Dediğim gibi beyanname konusunda çalışan arkadaşlarımız e, bu ekonomik e, kur, kurullarımızda, bakanlıklarımızda görev yapmış arkadaşlarımız. Tabii ki Mehmet Bey'in görüşlerinin de her zaman e, alınacağı platformlar açıktır. Şunu söylemek istiyorum. Yani bizim Mehmet Bey'le ya da sürekli görüştüğümüz arkadaşlarımızla bir gündemle görüşmemiz gerekmiyor. Zaten biz sürekli olarak bu gündemlerle ilgili e, görüşüyoruz. Yani yarın toplantı yapar görüşürüz, yemek yer görüşürüz, bir araya gelir görüşürüz. Bu arkadaşlarımızla bizim bir ayrımız gayrımız yok. Tamam arkadaşlar? Çok teşekkürler, iyi
Teşekkürler efendim. Sağ olun.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
akşamlar, sağ olun.